Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Uzunca bir süredir gayrimenkul hukukunun çeşitli alanlarına ilişkin sizlerle bilgilendirmelerde bulunuyorum. Bu çalışmaların aslında bana gösterdiği en somut bulgu bu süreçlerden çok fazlasıyla insanların muzdarip olması ve yargılama sürelerine ilişkin. Yargılama sürelerinden tabii ki müzdarip olan ya da şikayetçi olan vatandaşlarımız bu süreçlerin içerisine girmenin aslında amaçladıkları şeye ulaşılsa bile anlamsız hale gelebileceği endişesini taşıyorlar ki o endişeyi ben de her zaman dile getiren taraftayım. Çünkü müvekkillerime de profesyonel olarak hizmet sunduğum kişilere de aynı şeyi söylüyorum. Siz eğer son seçeneği olarak yargılamayı düşünüyorsanız lütfen bu yola girelim diyorum. Çünkü yargılama başlı başına bizi makul sürede yargılanma hakkımızın ihlal edilmesi sebebiyle mağdur edebilir ki Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvurularında en çok mülkiyet hakkı, daha sonra da adil yargılanmada makul sürenin aşıldığı gerekçesiyle uğranılan tazminat davaları. Hatta Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru kararlarının birinde dedi ki ben artık bunun bir kronik sorun olduğunu ve yapısal bir sorun olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bana yapılacak bu başvuruları makul bir sürede yargılanma hakkından kaynaklanan adil yargılanmanın ihlal edildiği gerekçesiyle açılan bireysel başvuru taleplerini incelemeyeceğim dedi. Buna ilişkin de zaten bir ayrı kurul, ayrı bir komisyon kurulduğunu zaten daha önceki videolarımdan görüyoruz. Ama burada size adil yargılanma hakkında makul sürenin aşılmasından falan bahsetmeyeceğim. Bir başka boyutundan ve dava açıldıktan sonra aslında vatandaşların çok fazlasıyla yakındığı bir durumdan bahsedeceğim. Biz gayrimenkul hukukçularının çok fazlasıyla uyguladığı ya da bir şekilde talepte bulunduğu ve mahkemelerinde hemen karar verdiği ihtiyati tedbir kararlarının yaratmış olduğu sıkıntılardan ya da vermiş olduğu zararlardan bahsetmek istiyorum. İhtiyati tedbir nedir? Bunu nerede görüyoruz? Hukuk muhakemeleri kanunu çerçevesinde gayrimenkul davalarında çok önem arz eden bir durumdan bahsediyoruz ihtiyati tedbirde. Aslında ihtiyati tedbir çekişmeli olan bir konuya ilişkin o konunun ortadan kalkmasını engellemek için geçici bir tedbir alınması. Bu geçici tedbir H M K üç yüz seksen dokuzuncu maddenin devamı hükümlerinde şu şekilde tanımlanmış. Demiş ki mevcut durumda meydana gelebilecek bir gelişme, bir değişme nedeniyle hakkın elde edilmesinin önemli ölçüde zorlaşacağının ya da tamamen imkansız hale geleceğinden veya gecikme sebebiyle bir sakıncanın yahut ciddi bir zararın doğacağından endişe edilmesi hallerinde uyuşmazlık konusu hakkında ihtiyati tedbir kararı verilebilir diyor. Aslında bunu uygulamada özellikle tapu iptal tescil davalarında hemen dilekçemize, hatta dilekçenin sağ köşesine ihtiyati tedbir taleplidir diyerek davamızı açarız. Şimdi tapu iptal tescil davaları nedir? Aslında çekişmeli olan bir taşınmaza ilişkin e, mülkiyet iddiasında bulunan kişilerin açmış olduğu bir dava türü. Muris muvazasında olabilir, ön alım hakkından kaynaklı olabilir. Yani birçok tapu iptal tescil davasına konu edilebilecek konu söz konusudur. Tabii ki ihtiyati tedbir sadece gayrimenkul hukukunda uygulanmaz. Birçok davada uygulanabilir ama daha çok çekişmeli olduğu ya da problemli olduğu konusunda iddiada bulunan taşınmazlara ilişkin uygulanan bir süreçtir. Örneğin bir vatandaş kendisinin hakkı olmayan bir taşınmazı elde etmişse, buna karşı iddiada bulunan bir kişi bu taşınmaza ilişkin açmış olduğu tapu iptal tescil davasında yargılama devam ederken taşınmazın davalı olan kişiden çıkmasını engellemek amacıyla o taşınmaza tedbir kararını talep eder ve mahkemede bu kararı verdikten sonra hemen tapuya yazı yazar ve taşınmazın tasarruf imkanını ortadan kaldırır. Bu uygulamada zaten aslında birçok mal kaçırmaya ilişkin davaların önüne geçebilmek amacıyla çok sıklıkla uygulanan bir durum. Ama bir de bunun ters tarafını düşünmek lazım. Bazen özellikle çok kötü niyetli olan ve süreçlerden haksız bir biçimde menfaat sağlamaya çalışan kişiler olabiliyor. Hatta sadece açılan davanın gerekçesi o tedbir kararını alarak ilgili kişiyi zor duruma düşürmek ve o zor durumdan kaynaklı da bazen yargı dışında tabii ki taleplerde bulunmak. İşte ben bu davayı açtım, tedbir kararını da aldım. Dolayısıyla seni zor durumda bıraktığım, bu zor durumu eğer aşmak istiyorsan ister tedbiri kaldırmaya çalış, istersen ben bu davadan çekilirim ama senden şu kadar bir menfaat talep ederim diyebiliyorlar. Bu çok sıklıkla gördüğümüz bir durum. Özellikle muris muvazasından kaynaklı davalar olabiliyor. Burada kat karşılığı inşaat sözleşmelerinden kaynaklı uyuşmazlıklarda açılan tapu iptal tescil davaları karşısında müteahhitlerin bu yönüyle zor durumda bırakıldığını uygulamada sıklıkla gören bir avukat olarak siz bunları aktarıyorum. E şimdi siz böylesi bir tedbir kararını mahkemeden talep ettiniz. Hatta ve hatta bazen dava açmadan tedbir talebiyle de biz dava açacağımızı söyleyebiliriz ve bu kararın uygulanmasını sağlatabiliriz. Yani asıl davayı açmadan önce de sadece tedbir talepli taleplerde bulunuruz. Tabii ki eğer böyle bir talep karar verilirse bu kararın hemen uygulanmasını sağlamak için bizim ayrıca davamızı, gerçek davamızı ikame etmemiz, uygulamamız gerekiyor. Bunu bir parantez olarak kapatalım.
Eğer biz bir dava açtık ve bu yönüyle mahkeme ihtiyati tedbir kararı verdiyse ne olacak? İhtiyati tedbir kararının çoğunlukla özellikle tapu iptal tescil davalarında teminatsız bir biçimde uygulandığını görüyoruz. Yani teminat da talep edebilir mahkeme. Teminat almadan da doğrudan hatta bir tensip tutanağıyla ihtiyati tedbir kararını verebilir. Dolayısıyla bu karar verildikten sonra artık taraf o taşınmaz üzerinde hukuki olarak tasarrufta bulunma imkanını ortadan kaldırır. Yani örneğin taşınmazı devredemez, satamaz. E böylesi bir durumda biz ihtiyati tedbir kararlarının uygulamadaki zaten aslında kanunda da gerekçesi yaklaşık ispatla verildiğini görüyoruz. Bazen ispata bile gereksinim olmuyor. Sadece iddiada bulunmak bile yeterli hale gelebiliyor. Dolayısıyla böylesi bir kararı mahkeme çok da irdelemeden, hatta bazen tarafları dinlemeden, yani tarafı dinlemeden de karar verebiliyor. Tabii burada tarafın dinlenmediği durumlarda e, tebliğ ile birlikte ya da tutanağa işlenmesiyle birlikte, ama tarafların hazır bulunduğu bir duruşmada verilmesi halinde ise işte öğrenilme tarihinden itibaren bir hafta içerisinde itirazen başvurulabiliyor. Hem doğrudan mahkemeye başvurulabiliyor ya da bir tedbir kararının istinafa taşınabildiğini, bir üst mahkemeye taşınabildiğini biliyoruz. Bunlar bizim konumuz değil. Biz bu kararın verilmesinden sonra ortaya çıkacak tablodan bahsetmek için bu videoyu çekiyoruz. Çünkü bu tedbir kararları verildikten sonra yargılama süreçlerinde çoğunlukla istediğiniz kadar itirazda bulunun, istediğiniz kadar üst mahkemeye gidin, çoğunlukla bu tedbir kararlarının kaldırılmadığını görüyoruz. Aslında uygulamada çok da yapılmayan ama H M K hükümleri çerçevesinde bize imkan veren teminatla tedbirin kaldırılması ya da değiştirilmesi söz konusu olabilir. Bunu bazen meslektaşlarımız da talep etmiyorlar. Bunu değerlendirmiyor mahkeme talep olmadığı için. Bazen de bu teminatın verilmesi de çok zor bir hale gelebiliyor. Örneğin on milyon liralık bir taşınmaza ilişkin açılan bir davada teminat miktarı o miktarda talep edilebiliyor. Nakdi ya da bir teminat mektubu şeklinde oluşabiliyor. Dolayısıyla böylesi bir teminat mektubunun yaratacağı maliyet ya da oradaki nakdi miktarın yaratacağı maliyeti de öngöründe bulunarak teminat karşılığında tedbirin kaldırılması falan da çoklukla istenmiyor uygulamada. E ne oluyor? Yargılamalar devam ederken tedbir kararı uygulandığı için vatandaş özellikle davası haksız bir biçimde kendisine ikame edilen, yani kendisine açılan vatandaş çok ciddi anlamda mağdur olabiliyor. Şimdi ortalama sürelerden bahsedelim. Tapu iptal tescil davasının ilk derecede sonuçlanması en iyi ihtimalle iki seneyi bulacaktır. E, istinafa giden bir kararın şu anda en iyi ihtimalle yine iki seneden önce dönmediğini düşünürseniz dört yıllık bir süreden bahsediyoruz. Hatta ve hatta taşınmazlara ilişkin davaların dava değerleri yüksek olduğu için çoğunlukla temyiz sınırının da üstünde olacağı için bir de buna temyizi ekleyin. Etti mi size beş altı sene? En iyi ihtimallerden bahsediyorum. E şimdi beş altı sene bu tedbir kararının sadece uygulanıyor olması dahi çok ciddi bir zarara neden olabilir ki uygulamada sıklıkla görüyoruz, oluyor. E şimdi böylesi bir durumda eğer mahkeme bir de teminatsız bir biçimde bunu verdiyse ve o davanın sonucunda tedbir talebinde bulunan kişinin iddiaları haksız çıkar, yani o dava reddedilirse ne olacak? Belki de tedbir talebinde bulunan kişinin mal varlığı hiçbir şekilde olmadığı için uzun yıllar tasarrufta bulunamadığı taşınmaza ilişkin açacağı bir tazminat davası bile sonuçsuz kalabilecek. Dolayısıyla birinci sorunumuz teminat aranmaksızın ya da teminat alınmaksızın doğrudan tedbir kararlarının verilmesi, özellikle yaklaşık ispat kuralının uygulandığı diğer tedbir kararlarında bence çok ama çok sıkıntılı. Yani mahkemelerin bu konuda çok titizlikle davranması gerekiyor. Tabii ki bütün tedbir kararı verirken teminat alınsın demiyorum ama buradaki yaklaşık ispat kuralını en azından titizlikle incelemeli diyorum. İkinci taraf, ben bu tedbir kararını uyguladım. Bu tedbir kararından sonra artık ne yapmam lazım? Bu tedbir kararını kaldırtmam lazım. Mahkemenin sonucunda karar kesinleşti ve dava reddedildi. Taşınmaz tapu iptal tescil davasına ilişkin bir taşınmaz tedbir kararı kendiliğinden kesinleşmekle birlikte sona erdi. Ama burada şöyle bir imkandan da bahsetmemiz lazım ki bunun da çok sıklıkla vatandaşlarımız tarafından bilinmediği gerekçesiyle uygulanmadığını gördüğüm için de zaten bu videoyu çekiyorum. Hukuk Muhakemeleri Kanunu üç yüz doksan dokuzuncu maddesine ilişkin bir hükümden bahsetmek istiyorum. O da tazminat. Yani ihtiyati tedbir kararı sonrasında haksız çıkan kişiye karşı açılabilecek bir tazminat davası imkanından bahsediyor üç yüz doksan dokuzuncu madde. Hemen ilk fıkrasını okuyalım. Diyor ki lehine ihtiyati tedbir kararı verilen taraf ihtiyati tedbir talebinde bulunduğu anda haksız olduğu anlaşılır. Yahut tedbir kararı kendiliğinden kalkar ya da itiraz üzerine kaldırılır ise haksız ihtiyati tedbir nedeniyle uğranılan zararı tazminle yükümlüdür. Şimdi biz bu tazminle yükümlüdür kısmını nasıl anlamamız lazım? Aslında doktrinde bu ihtiyati tedbirden kaynaklı uğranılan zararlar bir haksız fiil niteliğindeki tazminat davaları gibi değerlendiriliyor. Nedir? Yani aslında vatandaş burada bu tedbirin uygulanmasından kaynaklı uğramış olduğu bir zarardan bahsediyoruz ki burada gerçek bir zarardan bahsetmemiz lazım ya da olası kazanç kayıplarından bahsetmemiz lazım.
Burada bir hemen bir parantez açalım. Hukukçular bunu çok iyi bilir. Burada aslında bir sözleşmesel bir ilişkiden kaynaklı müspet ya da menfi zararlardan bahsetmemiz doğru olmaz. Bir haksız fiilden kaynaklı davadaki zararlardan bahsetmemiz daha doğru olacaktır. Doktrinde de bu konuda bazı tartışmalar olduğu için bunu da bir parantez olarak belirtmek istedim. Yani mahrum kalınan kazançlar da talep edilebilir. Aynı zamanda gerçekleşen zararlardan da bahsedebiliriz. Şimdi burada tabii ki bu zararı değerlendirmeden önce acaba ihtiyati tedbir talebinde bulunan kişinin kusuru aranacak mıdır diye sorabilirsiniz. Çünkü haksız fiilden bahsediyorsunuz. Yani haksız fiil niteliğinde olduğu kabul edilen bir tazminat davasından bahsediyorsunuz diye sorabilirsiniz. Hayır, burada bir kusursuz sorumluluk halinden bahsedebiliriz. Yani kişinin kusuru olmasa da bu tazminat sorumluluğundan tabi olacağını hemen belirtelim. Zaten açılan bir davada, tazminat talebinde açılan bir davada mahkeme ihtiyati tedbir kararı verilip verilmediğini, bu tedbir talebinin işte biraz önce anlattığım gibi bir itiraz sonrasında kaldırılıp kaldırılmadığını ya da işte davanın, asıl davanın sonuçlanmasını kesinleşmesinden sonra kaldırılıp kaldırılmadığını inceledikten sonra kusur incelemesi yapmayacaktır. Ortaya çıkan zararın oluşup oluşmadığını inceleyecek. Eğer böylesi bir zarar söz konusuysa, evet, bu zararı da değerlendirirken hatta bir maddi zarardan bahsediyoruz tabii ki. Bu zararı inceleyecek, aynı zamanda kazanç kayıplarını falan da dikkate alacaktır. Özellikle kat karşılığı inşaat sözleşmelerinden kaynaklı açılacak tapu iptal tescil davalarında örneğin arsa sahiplerinin e, müteahhite karşı ya da müteahhitin devrettiği kişilere karşı açacağı tapu iptal tescil davalarında bunu görüyoruz. Burada çok ciddi bir zarardan bahsedebilir müteahhit eğer kendisine karşı açılan bir haksız böylesi bir tapu iptal tescil davası varsa kazanç kayıplarından bahsedebilir. Burada aynı zamanda ticari itibarı sarsıldığı için manevi zararlarından dahi bahsedebilir ki bu zararların da Yargıtay içtihatlarında rahatlıkla talep edilebildiğini hatırlatmak isterim. Yani sadece maddi zararların değil, aynı zamanda manevi zararlarının da ta- talep edilebileceğini söyleyelim. Ama burada haksız fiil davalarının tamamında gördüğümüz üzere ihtiyati tedbir kararı uygulanan kişiyle ortaya çıkan zarar arasında bir uygun illiyet bağının olup olmadığı, yani bir nedensellik ilişkisinin olup olmadığında mahkeme irdelemek, incelemek zorunda. Peki ben buradaki talebimi nerede yürütmek zorundayım? Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açacağım böylesi bir davayı. Ama bir parantez daha belirtmek istiyorum. Siz bu davayı açarken şöyle de bir avantaja sahip olabilirsiniz. Eğer mahkeme ihtiyati tedbir kararını verirken teminat alınmasını zorunlu kılmışsa ya da bir teminat gösterilmesini zorunlu kılmışsa E siz bu zararınıza karşı talepte bulunduğunuz için tazminatı al, alma garantisini sağlayabilmek için hemen o teminatı iadesinin gerçekleşmemesini sağlamanız lazım. O da nasıl olacaktır? Bir ay içerisinde eğer tazminat davası açılmazsa mahkeme ihtiyati tedbir talebinde bulunan kişiye o teminatı iade edeceği için hemen sizin davanızı açmanız ve dolayısıyla da o iadenin gerçekleşmemesini sağlamanız lazım. Normal şartlarda ihtiyati tedbir kararına karşı açılacak ya da bundan kaynaklı uğranılan zararlar için açılacak tazminat davalarında bir yıllık zaman aşımı süresinden bahsediyoruz ama uygulamada mağduriyete neden olmamak için aslında bu bir yıllık sürenin teminat verilen dosyalar açısından bence bir ay olarak değerlendirilmesi kesinlikle gereklidir. Bunu da bir parantez olarak belirtmek istiyorum. Evet, çok kronik ve bence problemli bir konu ihtiyat tedbire ilişkin ortaya çıkan zararlar. Bunu mahkemelerin titizlikle incelemesi, irdelemesi lazım. Buna yönelik verilen kararlarda daha dikkatli olmaları lazım. Uzun yargılama süreleri zaten başlı başına bir problem. Bu problemi katmerlememek lazım. Yani ez cümle. Evet, umarım bu böylesi <laughs> teknik bir konuyu hızlı ve rahat anlaşılabilir şekilde aktarmışımdır. Aslında bir yakınma videosu olarak da değerlendirebilirsiniz ama böylesi davalarla muhatap olan vatandaşlarımızı çok yakındığı bir konuyu açıklamak istedim. Belki bu video böylesi bir sorunun oluşması noktasında da bir çözüm de oluşturabilir ya da beni çok fazlasıyla meslektaşım, hukukçunun izlediğini de bildiğim için belki yargılamalar sırasında bu videoyu da zihinde yankılanır diyelim. Evet, umarım başka videolarda görüşeceğiz. Klasik bitirişimizi de yapalım. Kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın ki sizle daha fazla karşı karşıya gelebileyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.